Herkese selamlar, herkese merhabalar. Güzel bir bahar gününden, sıcak bir bahar gününden herkese merhabalar. Canlar, burada kendi büyüttüğüm yavrularım var, oyun kuşlarım var. Bu senenin, bu sezonun inşallah yarışmacı sporcuları olacak bunlar. İlk defa bugün şimdi dünyayı çıplak gözle görecekler. Dünyayla ilk tanışmaları. Teker teker çıkartalım. Bunların devamı var. Birkaç tane daha yavrum büyüyor. Bunlar, bu yavruların hepsi bakın ilk defa dünyayı görüyorlar şu anda. Dünya nedir? İlk defa karşılaşıyorlar. Bir. Burada bir tane sinekli yavrum var. İki. Cik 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 cik. Burada bir tane arka tepe yakışıklı bir miskin var. Üç. Kanat, tek kanatlarını bantladım. Burada yine mavişim var bir tane sinekli. Dört. Bunlar ilk defa yine arka tepe bir tane mavim var. Beş. Yine aynalı. Bunlar Rize'den Murat abimin bana hediye ettiği kuşlar vardı ya. O hatta satmıştık onları gelir gelmez. Bayağısını bir satmıştık. Ekmek peynir gibi gitmişti. İşte o kuşlardan kendime ayırdığım e, ana babaların yavruları bunlar. İnşallah daha devamı geliyor kuşların. Yavru, yavru anlamında inşallah bu sene, bu sezon ağırlıklı olarak hayalimiz kendi yavrularımızı uçurmak. Çok daha önceden şöyle bir eleştiri gelmişti. Ya işte Birol Karalı sen hiçbir yavru al, kendi yavrunu alıp uçurt, uçurttun mu falan diye. Bu çok saçma bir şey. Çünkü yavru alma meselesi biraz e, nasip kısmet işi arkadaşlar. Abilerim. Yani herkes yavru alma konusunda başarılı olmayabilir. Özellikle Marmara bölgesinde, çünkü burada buranın çok pis bir havası var. Buranın çok pis bir ağır bir havası var. Yani fabrikalardan dolayı, e, nüfus yoğunluğundan dolayı çok ağır pis bir havası var. Yani havada ağır metallerin olduğu bir hava burası. Dolayısıyla burada biz eke kuşu yaşatamıyoruz ki. Yavru kuşu büyütelim. O çok saçma bir şey ya. Bir de yani o yavru büyütmek meziyettir yani. Herkese böyle nasip olmaz veya dönem dönem nasip olur. Mesela bende kırlangıç tipler vardı. Onları bir ara çok güzel tutturmuştum. Ama çok sattım. Bu sefer de kuşların kümesinin dengesini bozdum. Yanlış bir şey yaptım. Ondan sonra da zaten yavru yumurta alabildiğim e, adam akıllı kuşlarım olmadı. Nasip olmadı. Damızlık kümesinde de daha önce damızlıklar vardı ama ilk defa bu kuşlardan bereket gördüm.
Bir de yani kümesinizin yavru yumurta alabilmeniz için kümesinizin çok güzel olması lazım. Bakın ben burayı deldirdim hatırlıyorsanız binayı. Karotçulara betonu deldirdim. Daha güzel kümes olsun diye. Yine olmadı, yine olmadı. Burada yavru almadım. Balkonumun altında bir tane damızlık kümesim var. Bu yavruları oradan çıkarttım. Buraya ben ne yaptıysam bu kümese yavru alma konusunda başarılı olamadım. Ondan sonra alsat kuşlarını koydum sadece. Daha önceden, çok önceden hatırlarsınız, uçurduğum kuşları bu kümesten böyle koyun gibi çıkartıp böyle buraya hedefe çıkartıyordum. Baktım ki kümes kuşları yine bozuyor. Bu sefer e, uçum kümeslerini koydum dışarı. iki tane. Sürekli bu bir, bu iş sürekli bir taktik işi abiler. Yani biz sporcu kuş beslediğimiz için sürekli e, bir şeyler değişiyor. Daha güzelini, daha iyisini yapmaya çalışıyoruz veya eksikleri tamamlamaya çalışıyoruz. Yeni yavrularımıza başarılar dileyin. Maşallah deyin. İnşallah e, bu yavrularımız yüzümüzü güldürür. Uçurduğum bir tane çakal diye bir kuş vardı İlhan Köseoğlu abimin. Onun da tek yavrusu yeme düştü. Adam olmasına kümeste şu anda adam olmasına bir hafta kadar var. Onu da çıkartacağım buraya. Onu da çıkartacağım buraya. Allah nasip kısmet ederse bu, bu sezon kendi yavrularımı uçuracağım. Eğer hastalıktan ölmezlerse, atmaca müsaade ederse, Allah nefes verirse kendi yavrularımı uçuracağım. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. İlk defa güneşi bu kadar direkt olarak alıyorlar. İlk defa dünyayı bu kadar direkt olarak gördüler, tanıştılar. İlk tanışmaları, ilk karşılaşmaları dünyayla. Yolları, bahları, tahtları, tahtları açık olsun. Şansları açık olsun. İnşallah kanının, kanlarının onlara verdikleri D N A'larında gizli olan, D N A'larında kanının onlara yükledikleri şeyleri inşallah başarırlar. Bize güzel e, seyirlik anılar, anlar yaşatırlar. <laughs> Hadi hedefe doğru yürüyün. Bir, bir iki tane fotoğraf çekmem lazım. Hadi siz. Yani garipsemesinler diye Çorum çıplaklarının içine attım kuşları. Bence daha iyi oldu böyle. Çünkü kendilerini çok böyle yalnız hissedeceklerdi. Onun önüne geçmek istedim. Bütün yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.